Hoş geldin. Bugün çok önemli bir konu konuşacağız. yüz yirmide yüz yirmi yapmanın neden yapamazsın yani? Neden? Şöyle düşünüyorum. Yani abi mesela ben hiçbir zaman şunu düşünmedim. Kimse için düşünmedim bu arada. Hiçbir insan için şunu düşünmedim. Hiçbir öğrencimiz için. Hiç kim bir insan için bunu düşünmedim. Yani tabii ki de bunu yapacak insan var, yapmayacak var, insan var. Ben realistik bir insanım abi. Normal düşüncede düşünüldüğünde insanların yüz yirmide yüz yirmi yapamayacağını ya da yapabilecek olan insan varsa bunun maksimum birkaç tane olacağını biliyorum. Ama sen neden bunu yapamayız? Yani neden o ki birkaç kişiden birisi sen olamayız? Ben yüz yirmide yüz yirmi yapabileceğimi, yüz yirmide yüz yirmi hatta A Y T'de seksende seksen yapabileceğimi çok inanıyordum. Hatta şunu diyordum kendime. Ee, ki neden bunu demiyorsun kendine, ona düşünmem lazım bence. yüz yirmide yüz yirmi hadi geç. Tamam A Y T'de süre sıkıntısıdır. Cattır cuttur yok efendim bir tane kaçırırsan hala. Tamam okey. Yorum da var. Okey onları da anladık. Abi seksende seksen niye yapamayız? A Y T sadece bilgi. Bilgiden ibaret saçma sapan bir sınav. Bu abi. Yani sen o saçma sapan sınavdan gerçekten seksende seksen yapamaz mısın yani? Ben mesela seksende seksen yapacağıma emin olarak girdim sınava. Hani yüzde yüz emindim. seksende seksen yapamayacak, yani yapamazsan ben salağım diyordum zaten. Ben o zamanlar gerçekten sınava girmeden önce birkaç ay boyunca ben seksende seksen yapacağım diyordum. Çünkü seksende seksen yaptığında A Y T'de kesin derece yapıyordum. Yani yüz yirmi soruyu önemsemiyordum. Yani T T'de yüz yirmi soru bana ne abi? seksenden A Y T sorusu yaptığında kesin derecesin zaten. Ben bu mentaldeydim açıkçası. Gerçekten böyleydim yani. Çünkü A Y T sorusu daha önemli. Bana ne abi, seksen seksen mükemmel bir şey. Neden yapamıyorsun bunu? Hepsi bilgi sorusu. İki tane yorum çıktı zaten benim sınavımda iki bin yirmi senesinde. İki tane yorum çıktığı için iki tane yorum yanlış yaptım. Çünkü ben yorum yapamayan bir insan değilim. Tamam mı? Sadece bilgiye dayalı matematiksel kafada olduğum için böyle sıkıntı yaşadım. Ama bu sıkıntıyı sen yaşamak zorunda değilsin. Sen benden daha zeki olabilirsin. Daha iyi yorum kapasiten olabilir. Ki büyük ihtimal öyledir. Ee, ama önemli olan şu anda düşündüğümüz şey ne? yüz yirmi soruda yüz yirmi net yapamaman için bir tane sebep sunalım bana. Neyi yanlış yapacaksın? Abi Türkçeyi düşün. Şimdi dört tane dersimiz var. Türkçeyi düşün. Türkçe'de kaç tane paragraf sorusu çözeceksin sonuna kadar? Y K S'ye kadar kaç tane paragraf sorusu çözeceksin? Yaklaşık olarak hani günde ortalama yirmi tane soru çözsen iki yüz gün çözmüş olsan bunu kaç oluyor? dört bin. Bunun ekstra falan da var. Yani D M S'ine girdiğinde, C A T'ına girdiğinde, Türkçe'den çözdüğünde falan da falan da. Ama beş altı bini bulacak. Tamam mı? Yani daha da fazla oluyor. Evet. Yani beş altı bin falan tane soru çözersin. beş altı bin tane dene paragraf sorusu çözmüş olacaksın. Sınava girene kadar. Ortalama olarak. Çok daha fazla olursa on bin olur belki. Hiç bilmiyorum. Bilemem bunu. Abi altı bin tane paragraf sorusu çözdükten sonra karşına çıkacak yaklaşık otuz tane otuz iki tane paragraf sorusunu fullleyemeyecek misin? Ya bunu bir düşün. Gidip de dil bilgisinde o kadar fazla soru çözeceksin. Dil bilgisinde çıkan sekiz tane soru yapamayacak mısın, tamam mı? Yani o kadar soru çözdün. Hiçbir şey anlam ifade etmedi mi senin için? Ayıp değil mi? Hani sınava karşı ayıp etmiş gibi olacaksın. Gideceksin. Matematikten biliyorum hepiniz milyonlarca soru çözeceksiniz. Yani o kadar çok matematik sorusu çözüyorsunuz ki deli gibi çözüyorsun. Abi hani tebrik ederim. Çözümün için çok iyi bir şey yapıyorsun. Gerçekten çok iyi bir şey yapıyorsun. Ama bu kadar soru çözüp de senin yine de T Y T matematikteki o kırk tane sorudan yanlışın çıkması ayıp değil mi?
Karşına çıkacak bir tane saçma sapan bir tane soruyu daha önceden çözmeme ihtimali olmayacak. Olmayacak abi. Yani yüz yirmi tane sorudan bir tane bile senin çözmediğin bir tane soru çıkmayacak. Buna eminsin. Ya bunu biliyorsun. Sen de biliyorsun, ben de biliyorum. Daha önceden o sorunun çok daha benzerini çözmüş olacaksın. Sınava girdiğinde karşına o çıkacak. Böyle durumlar için yapman gerekenlerden bir tanesi şu. Şimdi öncelikle tabii ki de yani o kadar soru çözdükten sonrasında sen belki de yanlış yapabileceksin. Unutacaksın soruları. Soru unutmak çok kolay. Ama sorulardan, o kadar karşına çıkan sorulardan, her kazanımdan bir tane soru karşına yani tekrardan çıkması gerekiyor değil mi? Bunu şu anda da yapabilirsin. Şu anda zaten denemeler yapıyorsundur büyük ihtimalle. Denemelerde gerçekten kendini denemen gerekiyor. O denemelerden öncesinde de genel bir kendine böyle kamp yapman gerekir. Genel soru çözümü yapman gerekir. Bunun için mesela neler var? İşte genel genel denemelerden direkt ilerleyebilirsin ama genel denemeleri yapmadan önce kendine gerçek bir sınav yap. Bunu kamp olarak yapabilirsin. Hani genel böyle kazanımlı oluyor. Bütün konulardan tekrar tekrar birer tane daha soru çözmen gerekiyor. Bunun için kendine arada kamp yapman gerekiyor. Hatta geçenlerde ProKoç Akademi'de biz ara tatil kampı yap. Orada bunu uyguladık zaten sizlerle beraber. Ee, çok daha çok da fazla katılım oldu. Teşekkürler bunun için bu arada. Hani da ara tatil kampında bayağı gerçekten çok sağlam bir şekilde herkes yaptı yani. Gördüm. Bir sürü insan katıldı. Çok güzeldi. Onun dışında da ama tabii ki de ona katılmadıysan ya da katıldıysan da yine de şu anda da senin kamp şeklinde bir şeyler yapman gerek. Bunu aynı zamanda sınavdan öncesi dönemlerde yapman gerekiyor. Ayda bir ya da iki ayda bir bunu yapman gerekiyor. Çok fazla kitap var bunun için. Mesela örnek olarak da T N S yayınlarının T Y T destek kampı var. Bunu yaklaşık olarak altı gün içinde halledebilirsin. Hatta sen bence bunu beş günde dört beş günde halledersin. Yani demek istediğim şey, bu ders kitapları aldığında senin en azından geçmişi hatırlamış oluyorsun. Geçmişi hatırladıktan sonrasında denemede çok daha iyi netler yapabiliyorsun. Tabii ki de şu an çok daha düşük netlerde olabilirsin. Belki hedefin senin yüz üstü netler ama belki de şu anda kırklı ellili netlerde olabilirsin. Bu senin motivasyonu çok fazla bozabilir ama bu demek değildir ki bunu daha önceden başaramayan yok. Benim mesela kendi öğrencim var bir tane. O öğrencim mesela şu anda hani beni çok şaşırttı. Hani tamam güzel çalışıyoruz falan ama şimdi ya da ya söyleyeyim ama hani bu kadar da beklemiyordum yani. üç ay öncesinde başladık. üç ay öncesinde mesela kırk elli netlerdeydi. Belli ki daha önce de hiç çalışmamış. Hani hiç çalışmadığı için bu kadar şey yapıyordu. E, çünkü son denemesi mesela doksanlı yüzlü netlere geldi. Hani bu hani daha önce çalışmamasının verdiği bir şey de, de olabilir büyük ihtimalle. Çünkü bu kadar düşük bir hızlı bir sürede bu kadar hızlı netler yapmak biraz çok çok zor bir şey yani. Tabii ki de kapasiteye bağlı, belki de çalışma düzenine bağlı, belki aldığı verime bağlı. Aslında burada demek istediğim şey şu. Yani sizin şu anda aslında düşük netlerden başlayıp yüz yirmi netlere çıkmama ihtimaliniz yok. Çıkabilirsin. Çok büyük bir ihtimal bu. Yapabileceğim bir şey bu. Ben mesela yüz on net yaptım. Keşke ben geri zekalı olduğum için sekiz tane yanlış yaptım. Çünkü ne yapayım? Bir zaten sekiz tane yanlışımın beş tanesi Türkçeydi. iki tanesi tarihti. beş tane sorudan tarih yaptım. Mesela beni hala aslında peşimi kovalayan bir şey bu. Hani beş tane tarih sorusu nasıl iki tane yanlış yapabildim? üç tane doğru yapabildim. Ben bunu anlamıyorum. Hani bu kadar saçma bir yanlış, iki tane yanlış nasıl yaptım bilmiyorum. Mesela ben hala utanıyorum. Şöyle düşün. Benim sınavımdan üzerinden üç sene geçti. üç seneden fazla oldu. üç seneden fazla olmasına rağmen ben bunu hala unutamadıysam kendinin üç seneden fazlaki halini düşün. Sınavdan sonra hala aklında bunun kalmasını istemiyorsan tarih çalış. <laughs> Tarih çalış tabii ki ama hani olması gereken aslında senin tüm derslere çalışman ortak bir şekilde. Konu biraz farklı yerlere geldi ama demek istediğim şey şu arkadaşlar. Kısaca sizin yüz yirmi soruda yüz yirmi doğru yapabilmek bu arkadaşlar imkansız bir şey değil. Ve sizin bu mentalde olmanızı istiyorum. Çünkü sizin sınırınız belli. yüz yirmi tane soru var. yüz yirmi soruda yüz yirmi doğru yapabilirsin maksimum. Yapabileceğin sınır burada. Senin sınırın nerede? yüz yirmi soruda mı? Yoksa ben yüz net yaparım yeter mi? yüz yirmi net soru olması lazım. seksen soruda da seksen soru olması lazım. Bu şekilde düşünürsen sen belki de yüz yirmi soruda yüz doğru yapayım bana yeter dediğinde yüz doğruya yaklaşırsın, doksan doğru yaparsın ama yüz yirmi net hedef koyarsan sen yüz on netlere yaklaşırsın. Belki gerçekten de yüz yirmi doğru yaparsın. Bu mentale girdiysen artık videoyu bitirebilirim. Kendine çok iyi bak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.